Gel. Bak bu son dövüş olsun ha. Ben neyim lan senin için? Her hafta beni dövüştürüyorsun. Yeter. 7 maçtır kapışıyorum. Sen bana bir maç daha yaptıracaktın. Şimdi şu rakibim de gelsin. O Sivas Kangalı'nı da döveyim. Burada iş bitsin ha. Tamam mı lan? Bitsin abi. Tamam tamam ya, Allah Allah. Bir maç daha yapacaksın yeterli. Ben sana 8 maç demiştim. 7 maçı yaptın zaten. Şimdi 8. maçı da yap. Ben sana korsanın yerini söyleyeyim. Tamam mı abi? Tamam tamam. Neyse bu videonun girişi gelsin. O arada da rakibin de gelmesini ben de bekleyeyim. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında arkadaşlar Pitbull Bizon Presa Canario ile kapışmıştı. Arkadaşlar Presa Canario'nu çok basit şekilde dövmemişti. Evet aslında dövmüştü ama basit şekilde değil. Birazcık dayak yiyor gibi görünüyordu ama şekil neyse ama yenmişti. Bugünlerim yeni bir tane köpek geliyor. Yeni bir tane Sivas Kangal çıkmış. Arkadaşlar bakalım yeni Sivas Kangal nasıl bir Sivas Kangalıymış. Haydi izleyip görelim. Rakip dedim birazdan gelecek lan. Ne oldu? Rakip falan gelmedi buraya. Ben bir tane köpek görmüyorum. Nerede lan Allah'ım. Yaratıyorsun bari, bu ne? Oyunun azizliğini yaratma ya. Nerede lan rakibim? Nerede? Sivas Kangalı mı gelmiş lan? Bu nasıl bir Sivas Kangalı oğlum? Yürüyemiyor. Tövbe tövbe. Kardeş merhabalar. İsmin ne? Bugün benimle kapışıyorsun. Sana da merhaba lan. Sana da merhaba. İsmim Müco. Müco'yla kapışmak basit değil. Yürümem falan komik olabilir ama ben çok güçlüyüm biliyor musun? Ben herkesten güçlüyüm. Sivas Kangalıyım lan ben. Bir pitbull'dan dayak mı yerim? Yalnız o pitbull dediğin köpek dünyanın en güçlü pitbulllarından birisi. Sen otur öyle de. Gör kim daha güçlüymüş. Şşt, sen de gong sesini başlat. Yoksa ben sinirlenip seni yiyeceğim. Maç başlıyor. İlk defa oyunda yeni çıkmış bir Sivas Kangal'la dövüşe çıkıyorum. Bakalım nasıl güçlüymüş. Oh, gong sesi vuruldu lan. Gong sesi vuruldu. Niye saldırıya geçmiyorsun ha? Ha, niye saldırıya geçmiyorsun? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sakin ol Bizon. Sakin ol. Bu aslında bir Sivas Kangalı. Birazcık sabret. Maç da bitecek Bizon. Bu maç da bitecek.
Aslında sana korsanın yerini söyleyecekler. Sakin ol. Sakin. Kendini sakinleştir ve bu köpeği döv. Döv. Kendine gel lan. Kendine gel. Müco. Dayak yemezsin Müco. Benim adım Müco lan Müco. Sen kimsin lan? Benim yürümem bile, koşmam bile dünyanın en komik hareketlerinden birisi lan. Kimsin lan? Ben bu serideki en güçlü karakterlerden birisiyim. Boynuna saldıracaksın. Boynuna Müco. Saldır ki işi hemen bitsin. Ya demek korsanı buluyormuş. Oğlum seni bu arenada yok edeceğim lan. Hayatta İlk günün olacak bugün oğlum. İlk günün olacak. Ben öyle basit basit dayak yemem lan. Dayak yemem basit basit. Sen biliyorsun ki ben dünyanın en güçlü köpeğiyim. Köpeğim. Bizon lan benim adım, Bizon. Ben en son seninle dövüştüğümde kaç yaşındaydım? Ben bununla ilk defa dövüşüyorum. Ben arenada seni yeneceğim. Tamam mı? Benim adım Arenalar Fatih Bizon lan. Arenalar Fatih Bizon'la kapışmak öyle basit bir köpekle kapışmaya benzemez. Benzemez, tamam mı? Ra. Pes et lan. Pes et. Pes et lan. Pes etmem. Dövüşürüm. Savaşırım. Dövüşürüm. Ama asla pes etmem. Etmem pes. Yerim lan seni. Yerim. Ama kötü manada, kötü manada yerim. Müco'yla kapışmak öyle basit bir köpeklerle kapışmaya benzemez. Arena dövüşlüklerimi, isimlerimi çalıyorsun. Daha doğrusu ismim Bizon değil. Her şeyimi çalıyorsun ama benim dövüştüğüm gücü çalamazsın. Bir de benim laflarımı çalıyorsun. Laflarımı. Sen kimsin lan? Kimsin? Kim olduğunu sanıyorsun lan? Ben öyle fena bir pitbullum, tamam mı? Biz Sivas Kangal'dan da dayak yemeyiz. Yemeyiz, tamam mı? Ah, ne oluyor lan? Ay, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor lan bu köpek? Oh, güçlerimiz berabere kalacak lan. Berabere kalacak. Devirdim. Ah. Ah. Ah.
Gözüm. Gözüm lan. Gözüm. Sen kimsin benim gözüme tırnak atacaksın? Kimse benim gözüme tırnak takamaz. Gözüm acıyor, gözüm acıyor. Yendim. Kalk lan. Kalk. Abi özür dilerim. Tamam tamam. Sen niye bu kadar sinirleniyorsun ya? Tamam. Git lan. Çık git. Seni bir daha görmeyeyim. Çık git. Tamam abi, sinirlenme, Allah Allah, sinirlenme. Yürü oğlum yürü. Lan git. Artist köpek. Gözüm. Ah. Bizon abi. Bizon abi iyi misin? Bizon abi iyi misin? İyi misin Bizon abi? Bizon abi, ben böyle olacağını bilmiyordum. Ben gerçekten senin başına bunlar gelseydi, bu Sivas Kangalı bu kadar tehlikeli olduğunu bilseydim seninle kapıştırmazdım abi. Bak gerçekten kapıştırmazdım abi. Kapıştırmazdım. Senin hatan değil bu. Benim hatam. Ben niye dövüşüyorum ki? Ben niye senin dediğin şeylere geliyorum ki? Hatanın hepsi bende. Abi ayıp ediyorsun. Her bir suç bende. Abi dur senin gözünü iyileştireyim. Gözünü iyileştireyim abi. Abi tamam, Allah Allah. Bir dur ya, bir dur. Gözünü iyileştirmem lazım, dur. Aa, dur. Gözünü iyileştirelim. Ondan sonra gideriz korsanı falan ararız. Yeter oğlum yeter. Bırak Allah Allah beni. Yeter lan yeter. Şşt, bıraksana ya, bırak. Allah Allah, ben zaten iyiyim. Herkes beni zaten korkunç biri olarak biliyor. O zaman da bırak da herkes beni korkunç biri olarak görsün. Ben öyle melek falan görmesinler. Benim adım Bizon lan. Ben melek değil. Tam tersiyim, tam tersi. Neyse şimdi gidiyor muyuz korsan aramaya? Şşt, gidiyor muyuz? Gidelim abi, gidelim. Sana verdiğim sözü tutmak zorundayım. Gel abi, sana verdiğim sözü tutmak zorundayım. Oğlum çattık ha, yemin ediyorum. Söyleyeceğiz korsanın yerini. Başka bir ne bileyim ya, sıkıntı değil. Başka bir neyse. Buradaydı değil mi lan korsanın yeri? Evet. Çattık. Söylememiz lazım. Ben söylemek istemiyordum ama verdiğimiz sözü tutmak zorundayız. Neyse arkadaşlar. Videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında arkadaşlar Pitbull Bizon Sivas Kangal'la kafes dövüşü yaptı. Sivas Kangal'ını paket etti. Yalnız gözü yaralandı. Arkadaşlar ve Bu jüllerim böylelikle videonun sonuna geldik. Gelen bölümlerde bakalım korsanı kurtarabilecek miyiz? Yoksa başımıza yine bir şeyler mi gelecek? Yoksa yine mi korsanın başı dertte? Ne oluyor? Gelen bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar, bir de bu videonun devamını hemen görmek istiyorsanız aşağıda kanaldan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.